Herkese selamlar sevgili dostlar. Bu videoda sizlerle beraber Xiaomi'nin şöyle birazcık parlaklığı da kısalım. Xiaomi'nin M I U I on dört arayüzünden bahsedeceğiz. M I U I on dört arayüzüyle beraber gelen yeniliklerden bahsedeceğiz. Onun dışında nasıl yüklenir bundan bahsedeceğiz. Hangi cihazlara geldi, gel-, gelecek ya da bunlardan bahsedeceğiz sevgili dostlar. O zaman videoya geçelim. Evet. Şimdi ilk olarak şöyle zaten ayarlardan da gördüğümüz üzere ayarlara bir girelim. Gördüğümüz üzere M I U I on dört geldi. Tabii ki de bu beta sürümü sevgili dostlar. Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Yani şu an beta sürümü ancak sevgili dostlar M I U I on dört ile beraber yani bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız da söyleyeyim. Çok yeni özellik gelmedi. Yani bol bol özellik gelmedi. Bildiğiniz üzere M I U I on iki ile Xiaomi bayağı bir arayüzü bayağı sağlam bir anlamda değiştirmişti ve arayüzde kasmalar, donmalar olmuştu. Çünkü yani o hatta Xiaomi onunla beraber kötü bir ün kazandı. Arayüz kasıyor gibisinden. on iki nokta beş, on iki E E, on iki nokta beş E E, on üç ile beraber düzeltmeye çalıştı bunları. Bir, bir nebze düzeltti. on dört ile beraber sevgili dostlar lansmanla da bizzat söylendi. Ben inanmadım çünkü on üçte de aynısı söyle, söylenmişti. Ancak bu sefer sevgili dostlar Xiaomi M I U I on dört ile beraber gerçekten arayüz akıcı oldu. Hatta bunu kendi telefonumda da bizzat görüyorum. Mi on bir Ultra'da düşük seviyeli telefonlarda hayli hayli gözükür diye varsayıyorum. En azından bu benim kendi deneyimim. Hatta şöyle yani arayüzü animasyonlara bakacak olursanız yani animasyonlar vesaire yani çok akıcı her şey. Tabi WhatsApp'a girmeyelim şöyle. Gördüğünüz üzere yani akıcı, yani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Kasma donmayla karşılaşmıyoruz. Tabi bu şu menüde ilk kez girdiğimiz için bir şey oluyor. Evet, gördüğünüz üzere kasma donma vesaire yok. Yani arayüzdeki akıcılık genel olarak artırıldı sevgili dostlar. Xiaomi'de lansman verilerine göre yüzde seksen sekize kadar artırıldı sevgili dostlar. Bunun dışında sistem küçültüldü. Sistem dosyası küçültüldü. Sistemde gereksiz kısımlar kaldırıldı. Onun dışında sevgili dostlar bu silebileceğiniz sistem dosyalarının sayısı artırıldı. Yani artık altı tane sistem dosyamız var. İşte onlar da nedir? Arama menüsü, ayarlar, dosyalar, bunlar gerekli şeyler zaten. Bunun dışında geri kalanları diyor ki Xiaomi artık bunun dışındakilerin hepsini silebilirsiniz. Seçenek size kalmış. Yani diğer, diğer bazı firmalar gibi size dayatmıyor. Yani illa bu uygulama sistem dosyasına kalacak diye bir şey yok. Artık bunları silebiliyorsunuz sevgili dostlar. Yani hızlandırma performans kısmı böyle. Yani artık M I U I daha stabil. Zaten bundan şöyle üst üste bahsedeyim. Daha stabil, daha hızlı, daha az batarya harcıyor. Daha az yer kaplıyor ve daha az RAM harcıyor gibi gibi, e, şeylerde, e, nasıl ithamlarda bulundu Xiaomi. Şimdi sevgili dostlar görsel yeniliklerden devam, devam edelim. Görsel anlamda çok büyük yenilikler yok. Ana ekranda yeniliklerimiz var. Zaten şu an görüyorsunuz. Şu widgetları sevgili dostlar kullan, yani M I U I on üçte geldi aslında bunlar. Kullanmaya çalışıp kullanamayanlar oluyor. Benim verdiğim E U sistemi kurarsanız arkadaşlar e, bizzat kullanabilirsiniz. Zaten ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Yani şu widgetlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere bur-, burada da aynı şekilde, hatta tek elle kullanayım. Yani burada da yani arayüz akıyor. Bu animasyonlardan da bahsedeceğim. Ya widgetları sevgili dostlar bu menüden kuruyorsunuz. Yani şu şöyle göstereyim. Yani buradan almayacaksınız widgetları. Şurada artı var. Buradan kategoriler vesaire var. Buradan alıp ana ekrana sürükleyeceksiniz. Bilginiz olsun. Ama bu da yani her bir şey, e, sistemde olmuyor. Benim verdiğim sistemde olacak. Merak etmeyin. Şimdi e, ne var sevgili dostlar? Artık süper ikonlar diyor Xiaomi. Tabii çok süper değiller ama süper ikonlar dediği bir özellik var. Xiaomi'nin kendi uygulamalarına geçerli şu an sadece. Yani Xiaomi'nin stok gelen kamera, işte galeri, bu uygulamalar geçerli. Bunlara ne yapabiliyoruz? Basılı tutup şöyle e, edit icon, yani ikonu düzenle seçeneğimiz var. Bunları artık bu şekilde düzenleyebiliyoruz. ikiye bir, bire iki şeklinde, yani şu şekilde düzenleyebiliyoruz. Bunlar sevgili dostlar sisteme inik gelmiyor. Yani ha-, ayrıca bir hafıza yemiyor. Sistem eğer istiyorsanız siz kendiniz indiriyorsunuz. Zaten bir megabayt falan olduğu için hemen iniyor. E, Xiaomi bunu düşünmüş. E, İsterseniz şuradan da ayrıyeten icon seçebiliyorsunuz. Bunlar galiba ücretli mi ne bilmiyorum. Yani sıfır nokta doksan dokuz mi falan yazıyor. Bu şekilde yapıyorsunuz ve yani ana ekranınızın görünümünü birazcık daha farklılaştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere benimkisi zaten bir değişik gözüküyor. Bence güzel olmuş. Hatta ben yazıları da kaldırdım. Daha şık oldu. Bunu da göstereyim. Bunun dışında bence yani ilk başta dedim ki çok gereksiz bir özellik ama bence güzel bir özellik. Dosyalarımız. Arkadaşlar dosya seçeneğimiz artık şöyle edit folder diyerek, yani, e, dosyayı düzenle diyerek şu şekilde enlarge, yani büyütülmüş ikonlara sahip olabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Sevgili dostlar tekrardan işte şu dosya menüsüne girip buraya basmıyoruz. Direkt olarak büyütülmüş ikonlarımıza, yani üç tane büyütülmüş ikonumuz olabiliyor. Direkt olarak şöyle bu şekilde giriş yapabiliyoruz. Yani bunun amacı bu, küçültülmüş yere de buradan girmemiz lazım. Hem daha güzel gözüküyor hem de daha hızlı bir şekilde giriyoruz. Hem de ana ekrandan ne tasarruf sağlıyoruz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet sevgili dostlar, önemli bir kısım özellikle yavaş cihazlar için artık animasyon hızını, tabi bu on iki, pardon on üçün son beta e, sistemlerini kullanıyorsanız da bu özelliği önceden sahip olabilirsiniz. Animasyon hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani animasyon hızı ne? Ya animasyon hızını normalde geliştirici seçeneklerinden ayarlarlardı. Xiaomi bunu artık buraya koymuş. Hatta kendi arayüzünde de yani komple uyumlu hale getirmiş. Yani geliştirici seçeneklerinden daha İyi bir şekilde işliyor telefonu, onu söyleyebilirim. Animasyonunuzu hızlı, rahat, dengeli şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani özellikle hızlıyı bence güzel oluyor. Mesela rahata alsak şöyle, hatta şöyle yapalım. Yani rahata al-, alınca bakın şu animasyona bakın şimdi. Yani görüyorsunuz. Yavaş yavaş yerine geri dönüyor. Zaten görebiliyorsunuz. Şöyle tekrardan gelelim. Ben biliyorsunuz detaycı bir insanım. Detay sevenler beni takip ediyor. Hızlıya da alınca şöyle gösterelim. Ha, gördüğünüz üzere animasyon hızlı bir şekilde artıyor. Yani dediğim gibi yavaş telefonlar için özellikle animasyonun azlığı önemli. O yüzden hızlıyı seçebilirsiniz. Tabii ben hızlı olmasını da seviyorum. Animasyonu da seviyorum. Kafama göre bazen de dengeli yapıyorum. Bunun dışında sistemle gezinme kısmında burada özel bir durum yok. Başka bir şey, ha, farklı bir şey daha vardı burada. Ee, şöyle göstereyim size ana ekran. Ha, burada arkadaşlar uygulama çekmecesi klasik seçebiliyorsunuz, biliyorsunuz zaten. Artık light mode da var. Bu light mode ne? Daha az şey görünüyor. Daha çok arkadaşlar işte anneler babalar için yani daha e, minimal bir seçenek oluyor sevgili dostlar. Buraya da xiaomi böyle bir şey eklemiş. Onun dışında metni gösterme kısmı da burası, belki merak eden olur diye göstereyim. Son kullanılanlar bölümünde biliyorsunuz olarak yatay olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bu önceden gelmiş bir özellikti. Evet sevgili dostlar, kontrol merkezimiz zaten M I U I on üç ile beraber şu şekilde olmuştu. Ancak bazen indirme yapmanız gerekiyordu. Yani bazı telefonlarda böyle gelmiyordu. Artık resmi olarak bu şekilde. Gördüğünüz üzere yani kontrol merkezinin aynı zamanda akıcılığı da artırıldı. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunun dışında müzik vesaire oynatacaksanız direkt şuradan seçebiliyorsunuz. Müziğiniz hangi cihazda oynatılsın. Bak şu, bu önemli seçenek sevgili dostlar. Yani kulaklıktan mı çalsın, cihazdan mı çalsın ya da işte altta televizyon, televizyon artık neyden nereden çalmasını istiyorsanız oradan çal-, çalabiliyor. Hatta Xiaomi'nin getirdiği ayrı bir özellik daha vardı. Vaktinizi almayayım, şurayı keseyim. Evet, şurada bildirimler kontrol merkezine geliyoruz. Burada arkadaşlar ek kartlar var. Burada Mi Smart Hub diye bir şey var arkadaşlar. Bunu açınca şuraya ekstra bir şey daha çıkıyor. Burada sevgili dostlar yani bir medyanın tabi akıllı cihazlara sahipseniz Bluetooth vesaire, yani nerede çalması gerektiğini şu şekilde sürükleyerek ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bu birazcık daha nasıl desem zengin işi şeyler ama yine de göstereyim dedim. Sadece Mi Smart Play açın. Bunu da kapatırsanız alttan müzik kısmı gidecektir. Buradan açabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunu göstermek istedim sizlere. Bunun dışında işte ufak tefek görsel değişikliklerimiz gördüğümüz üzere ayarlar menümüzde şu ikonlarda bir değişiklik bulunmakta. Bunun dışında sevgili dostlar bakalım.
Evet, şuradan ek ayarlar kısmında bildiğiniz üzere bellek uzantısı kısmı vardı. Yani e, RAM ekleme özelliğimiz vardı biliyorsunuz sevgili dostlar. Telefona RAM ekliyorsunuz buradan. Eskiden üç gigabayttan fazla eklenmiyor. Tabi cihaza göre belki iki, dört, altı şeklinde de olabilir. Cihazdan cihaza değişebilir şu kısım. Yani en azından benim bilgilerim açısından. Artık kendiniz seçebiliyorsunuz. üç, beş, yedi kaç gigabayt RAM eklemek istiyorsanız seçiyorsunuz. Bana gerek yok. Ben istemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Psikolojik olarak ben ne bileyim yap, e, yazılımsal olan RAM'i istemem. Yani buradan istediğiniz gibi cihazınıza RAM ekleyebiliyorsunuz. Yani on iki gigabayt var bende. Yani ekstra eğer dört gigabaytlık altı gigabaytlık varsa, eğer özellikle dört gigabaytlık bir hafızanız varsa, RAM'iniz varsa ekleyebilirsiniz. Ama onun dışında çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Şurada yüzer pencere var. Bu özellik zaten hep vardı şöyle bir de ama, ama arkadaşlar şuradan şöyle size göstereyim. M I U I on üç ile beraber birazcık daha değişti. Şöyle açtığınızda yandan bir şey çıkıyor. Burada arkadaşlar şöyle yandan çekerek istediğiniz uygulamaya giriyorsunuz ve bu uygulama küçük ekranda gözüküyor. Şöyle hatta göstereyim size. Şöyle hatta Windows gibi düşünebilirsiniz. Hatta bunun yanında ne açayım? Böyle özel bir şey gözükmeyecek. Telegram mesela açalım. Şöyle gördüğünüz üzere telefonda iki tane uygulama birden açtım. İkisinde de rahat bir şekilde kasma donma olmadan gezme yapıyorum. Aynı zamanda ana ekranda da gezme yapabiliyorum. İstediğimi böyle şurada küçültüp sağa alabiliyorum. İstediğim burada duruyor. Bunu da mesela sola alabiliyor muyuz? Yok, bunu ilk defa deniyorum. Bunu da işte bu şekilde oynuyoruz. İstersek de şu şekilde yukarıya atıyoruz. Şöyle açınca geri geliyor. E xiaomi bu özelliği gerçekten güzel ayarlamış. Yani çünkü yani iki üç uygulama birden çalışıyor ve yani donma kasma olmuyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Sevgili dostlar, inanmayacaksınız ama benim en sevdiğim özelliklerden biri şu. Gerçekten yani çok işime yaradı ya şu ana kadar. Galeriden herhangi bir fotoğrafın üstünde e, yazı varsa bu yazıyı kopyalayabiliyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde yatay, dikey, el yazısı olsun fark etmiyor gerçekten. Mesela bende şöyle bir fotoğraf var. Mesela bunun şöyle üstüne basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz üzere metni kopyalayabiliyorsunuz bu şekilde. Hatta sevgili dostlar şöyle göstereyim, böyle küçük yazıların oldu mesela. Şöyle açalım mesela. Gördüğünüz üzere. Yani istediğiniz her türlü yazı. Yazının nasıl olduğu önemli değil. Yazıyı komple ko- alıp kopyalayıp işte Google çeviri mesela çeviriniz varsa çevirebilirsiniz. Yani bu özellik gerçekten çok güzel. Hatta sevgili dostlar size şöyle göstereyim. Doyamadım. E, gördüğünüz üzere şu kameranın orada yazılar var ters bir şekilde. Bunları bile mesela alıp yani kopyalayabiliyorsunuz. Yani, yani daha ne diyeyim. Yani bu kadar.
Sevgili dostlar, YouTube kanalımın altında zaten benim Telegram kanalımın ve grubumun linki olur. Arkadaşlar bu kanaldır. Kanalda ben bu tarz bilgilendirmeleri atıyorum. Gruptan da yardım alabiliyorsunuz ekstradan. Bir de sohbet grubumuz var. Üçünün de linki var sevgili dostlar. Tabi gruba girerken grup kurallarını vesaire okuyun. Çünkü çok önemli. Şimdi sevgili dostlar ben bu grupta zaten bu tarz bilgilendirmeleri paylaşıyorum. Ya da videolarımı vesaire buralardan takip edebiliyorsunuz. Şimdi sevgili dostlar gördüğünüz üzere burada şu an M I U I on dört e, alan cihazlar var. Bunlar tabi şu an Çin ROM'unda aldı ama Türkçeleştirilip E U ROM yapıldı yani bunlarla. Zaten onunla ilgili konuşacağız. Şu an bu cihazlar için M I U I on dört resmi olarak yayınlandı. Yayınlandıkça ben bu listeyi sevgili dostlar Telegram grubumda güncelleyeceğim. Yani Telegram grubumda şu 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 cihazlar için de yayınlandı. Bu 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 cihazlar için de yayınlandı gibi gibi paylaşımlar zaten yapıyorum. Yani oradan takip edebilirsiniz. Şu an sadece bu cihazlar için var. Hangi cihazlara gelecek ve gelmeyecek, bunun da link e, bilgisini altta, yani YouTube kanalımın altında, yani bu videonun altında açıklamalarda paylaşacağım sevgili dostlar. Şu cihazlara nasıl yüklenir? Hadi onlara geçelim. Sevgili dostlar bu kısma kadar geldik. M I U I on dört yükleme kısmına kadar. Şu ana kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ee, şimdi M I U I on dört nasıl yüklenir bundan bahsedeceğiz. Tabii şu an az önce gösterdiğim listedeki cihazlara yükleriz. Tabii ilerleyen safhalarda diğer cihazlara gelirse aynı şekilde onlara da yükleyeceğiz. Tabii bu ROM'un sevgili dostlar Fastboot ROM olması önemli. Şu an paylaşacağım e, sistem e, Fastboot sistem, yani şu şekilde ROM type'da Fastboot yazacak. Zaten ben bunun yine bilgilendirmesi Telegram kanalımdan yaparım. Bu tarz şeyleri yazıyorum zaten. Yani Recovery'den yüklenen sistemler bildiğiniz üzere farklı yükleniyor. Onunla ilgili videomda kanalımda bulunmakta. Sisteminiz E U olacak, yani arama mesajlaşma bölümleri de şu şekilde olacak. Yani Google'ın olmayacak. Çoğu kişinin de böyle bir sorunu var. Hem onu da çözmüş olacağız sizlerle beraber. Yani daha böyle gereksiz özellikler olmayacak. Bu onlardan da bahsedeyim. Çok uzun uzun bahsetmeyeyim. Şimdi M I U I on dört nasıl yüklenir? İlk olarak sevgili dostlar haberiniz olsun. Telefonunuzdaki her şey silinecek. Yani format atıp yükleyeceksiniz haliyle sistemi. Format atmadan yüklerseniz sıkıntılar doğurabiliyor. Hatta yani hiç açılmayabiliyor. O yüzden format atarak yüklemenizi tavsiye ediyorum. O şekilde yükleyeceksiniz. Bundan bahsedeyim. Telefonunuzun bootloader kilidinin açık olması gerekli. Yani bootloader kilidi nedir? Ya da nasıl açılır? Zaten bir videomda bahsettim. Hemen alttan sağ üstte çıkacaktır. Hatta altta da linkini vereceğim. Hatta şöyle kapatayım. Bootloader kilidinin açık olduğunu nasıl anlarız? Telefonumuzu kapalı konuma getiriyoruz. Şöyle açarken sevgili dostlar altta ya da üstte ya da altta bir kilit ibaresi varsa bootloader kilidimiz açık demektir. Eğer açık değilse videodan önce şu şekilde ya da şurada çıkar.
Eğer açık değilse sevgili dostlar, e, sizin benim bu bootloader kilidi açma videomu izlemeniz gerekiyor. Ondan açacaksınız ve bir hafta beklemeniz gerekiyor eğer açık değilse. Yani açık değilse yükleyemezsiniz. Açıksa da şimdi birazdan vereceğim adımları yapacaksınız. Çok basit bir şekilde hemen geçiyoruz.
Evet sevgili dostlar, ilk olarak sistem dosyasını indireceğiz. Sistem dosyasını altta ROM şeklinde, ROM linki şeklinde verdim. Videonun altında açıklamalarda mevcut. İsterseniz Telegram kanalımda da zaten şurada mevcut. Buradan giriyoruz. Şöyle Telegram kanalımdan açtım. İstediğiniz yerden girebiliyorsunuz tabi. Burada sevgili dostlar doğru cihazı bulup indirmeniz önemlidir. Sakın yanlış cihazı indirmeyin. Telefonunuz açılmaz hale gelebilir. Kendi cihazınıza uygun ROM'u bulacaksınız. Benimkisi mesela Mi on bir Ultra. Şurada görüyorsunuz. Buna basıyoruz. Şöyle bekliyoruz. Şurada yeşil bir şey dönüyor. Bekliyoruz. Ondan sonra zaten indirme otomatikmen gördüğünüz üzere sağ üstte başladı. İndirdikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ben önceden indirdim. Şöyle inelim alta. Gördüğümüz üzere indirilen ROM'u tabii ki de R A R şeklinde iniyor. Ne yapıyorsunuz? Sağ tıklayıp klasörü ayıkla deyip ayıklıyorsunuz. Şöyle bir dosyamız oluyor. Gördüğümüz üzere.
Evet sevgili dostlar, telefonumuzu kapalı konuma getireceğiz. Telefonumuzu bootloader kilidini açtık. Her şey silinecek, tekrardan söylüyorum. Onun dışında doğru ROM indirdiğinize tekrardan emin olun. Buna tekrardan söylüyorum. Telefonun ses kısma, ses kısma diyorum bu arada, haberiniz olsun. Bazıları ses kısma dedim halde ses açmaya basıyor. Ses kısma ve güç tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şöyle bir menü gelene kadar basılı tutuyoruz. Evet. Böyle fastboot menüsü gelecek. Tabi sizde farklı gözükebilir. Nasıl gözüktüğünü bir önemi yok. Böyle bir menü gelecek sevgili dostlar. Yani bir robotlu, robotlu beyaz bir figürlü menü de gelebilir. Haberiniz olsun. Bu geldikten sonra telefonu bilgisayara tabii ki de neyle bağlıyoruz? U S B ile bağlayacağız. Şöyle bağlayayım ben. İki elim bağlıyor. Evet. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Bağlandıktan sonra görüyorsunuz zaten. Şimdi tek yapmamız gereken sevgili dostlar. Tabii ben yapmayacağım bunu. Nasıl yapacağınızı. Şu, e, şurada görüyorsunuz. Inst Windows Fastboot inst, şöyle net diyeyim. E, Fastboot First Install with Data Format yazıyor. Buna ilk kez tıklıyorsunuz sevgili dostlar. Ben tıklamayacağım çünkü sistem tekrardan sıfırlamak istemiyorum cihazı. İki kez tıklıyorsunuz. Eğer bir şey çıkarsa Y, Y'ye basıp, yani Y, N şeklinde bir soru sorarsa size Y'ye basıp Enter diyorsunuz. Hatta böyle cihazı çıkararak bir deneyelim hatta. Şöyle basalım. Şöyle waiting for device'da kalırsa eğer, şöyle bir yazıda kalırsa bir iki bir iki dakika diyorum. Bir on beş yirmi saniye bekleyin. Eğer cihazınızı hala görmüyorsa driver'ınız eksik demektir. Sağ üstten driver yükleme videoma gidin. Ondan sonra driver'ınız yüklendikten sonra bu işlem başlayacaktır. İşlem başladıktan sonra Eğer size burada bir ekran gelip Y, N şeklinde sorarsa Y yazıp Y, Y'ye basıp Enter'a basın. Onun dışında hiçbir şekilde cihazınızı kablosunu çıkarmayın. Hiçbir şekilde bu ekranı ya da bilgisayarınızı kapatmayın. Cihazınız açılana kadar bekleyin. Bu kadar, hayırlı uğurlu olsun. Ya bundan sonra da M I U I on dört kurulu bir şekilde zaten cihazınız açacak. Açıldıktan sonra yani M I U I on dört yazısını gördükten sonra fişi çekebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, video işinize yaradıysa beğenip abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Altta yorumlarınızı da bekliyorum. Sorularınız vesaire varsa Telegram'da ya da kanal, e, videonun altında sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplıyorum. Grubuma, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.